Hayırlı sabahlar. altı Şubat depreminin ikinci sabahındayız. Aradan geçen zaman depremin yol açtığı yıkımın ve tahribatın boyutlarının dehşetini daha açık bir şekilde ortaya koyuyor. Ve rakamlar çok ürkütücü. on ilimizi vuran depremden on üç buçuk milyondan fazla insanımız etkilendi. dört milyon bina depreme maruz kaldı. Bunların içinde göçen, çöken, enkaza dönüşen binaların sayısı altı bin civarında olarak açıklanmış idi. Ama AFAD'ın son açıklamalarında bu rakamın daha da yükseklere çıkabileceği e, öngörülüyor. Ve deprem profesörü Ahmet Ercan kurtarmacı sayısının iki bin dört yüz kişiye eriştiğini söylüyor. Kurtarma çalışmalarında on gemi, elli dört helikopter, seksen beş iş makinesi kullanıldığını söylüyor. Şimdi bu kadar e, ağır bir tablo ve yine Ahmet Ercan'ın tahminine göre enkaz altında kalan kişilerin sayısı yüz doksan dört bin civarında. Bu çok dehşet verici bir rakam ve eğer böyleyse e, hakikaten tarihimizin en büyük felaketlerinden biriyle karşı karşıyayız demektir. Yine Ahmet Ercan kurtarma çalışmalarında ilk altı saatin çok önemli olduğunu, altı saatte yapılan müdahalelerle enkaz altında kalanların yüzde yetmiş üç gibi bir oranının sağ çıkarılabildiğini söylüyor, tecrübelere dayanarak. Ama yirmi dört saat geçtikten sonra sağ çıkma oranının yüzde beşe kadar indiğini ve şimdi bu ağır kış şartlarında ayaz, dondurucu ayaz, bu oran çok daha aşağılara inmiş olmalı. Nitekim sosyal medyaya yansıyan mesajlarda bu manada çok feryatlar, çığlıklar görüyoruz. Enkaz altından gelen seslerin sustuğu noktasında çok bildirim var. Ve birçok yere de kurtarma ekiplerinin gelmediği ifade ediliyor. Depremin en çok tahrip ettiği yerlerden biri olan Hatay ve ilçeleri bunlardan biri.
Elbistan, Maraş, Adıyaman. Mesela Adıyaman'daki durumla ilgili olarak eski belediye başkanı ve milletvekili A K P'den eski milletvekili Hüsrev Kutlu'nun mesajları diyor ki Adıyaman'da durum tam bir felaket. Yüzlerce bina çökmüş, binlerce insan enkaz altında, yüz binlerce insan soğukta dışarıda. Dua, dua, dua. Ve bir başka mesajında da Adıyaman mahzun, mazlum, çaresiz, ekipler yetersiz, yardımlar kifayetsiz, enkazın çığlığı sessiz, neredesiniz, neredesiniz? Ve araştırmacı Mehmet Ali Kulat diyor ki iki büyük deprem oldu. Birinin merkez üssü Kahramanmaraş Pazarcık, diğerinin Elbistan. Bu iki ilçede on binlerce insan perperişan ve hiçbir T V bu iki ilçedeki sahipsizliği göstermiyor. Arama kurtarma ekibi yok. Elektrik yok, yiyecek yok, akaryakıt yok, yok oğlu yok. Ve Elbistan için ayrıca şu mesajı da atmış Mehmet Ali Bey. Elbistan halen yardım bekliyor. Elbistan akaryakıt bekliyor. Yiyecek, içecek bekliyor, çadır bekliyor, elektrik bekliyor, ilgi bekliyor. İlgi bekleyen, yardım bekleyen daha birçok yer var. Kilis var, Islahiye var ve adını sayamadığımız daha birçok yer var. Köyler var. Köylerdeki yıkımla ilgili bilgiler de yavaş yavaş sosyal medyaya yansımaya başladı. Ve belli ki hakikaten çok ağır bir tabloyla karşı karşıyayız. Şimdi yardım ekiplerinin yetersizliği orta yerdeyken Zonguldak'ta göçük temizleme işinde uzman iki bin madencinin uçakla gönderilmesi mümkün olmamış deprem mahalline. Haberlerden biri de bu. Ve karayoluyla artık kaç saat sürecekse, halbuki kurtarma çalışmalarında saatlerin, dakikaların, saniyelerin çok hayati önemi var. Ama bu durum dikkate alınmadan böyle bir enteresan karar, tercih yapılmış idare edenler tarafından. Daha söylenecek çok şey var. Ve görünen o ki bu boyuttaki bir afetin gerektirdiği e, dinamizm ülke yönetimi tarafından gösterilebilmiş değil. Lafa gelince İktidar Partisi'nin sözcüsü diyor ki Cumhur İttifakı sahada, gereken her şey yapılıyor. Elimizde bütün araçlar, aletler, edevatlar, imkanlar var. İhtiyaç olduğu takdirde hepsini devreye sokacağız. Hiçbirinin eksiğimiz yok.
Öbür tarafta sahadan gelen bilgiler tam aksini gösteriyor ve insanlar, enkaz altında can veren insanlar öbür tarafta sağ kurtulup da evlerine giremeyen, ki evlerin çoğu hasarlı olduğu ifade ediliyor, evlerine giremedikleri için sokakta gecelemek zorunda kalan, ateş yakarak ısınmaya çalışan ve e, yiyecek bekleyen, ısınma bekleyen, barınma bekleyen, su bekleyen milyonlarca insan var. Şimdi bu tablonun yani mantıkla izah edilebilmesi çok zor. Ve bir taraftan deniyor ki evet bugünler birlik beraberlik günüdür. İtiş kakış günü değildir. Hep birlikte burayı, yarayı saralım ve e, bu e, depremin yol açtığı tahribatı onaralım. Ama öbür taraftan e, bu işi birinci derecede e, üstlenmesi gereken ve gereklerini yapması icap edenler böyle bir tablo ortaya koymuş durumdalar. Şimdi bu noktadaki eksiklerin dile getirilmesi bir e, gereksiz tartışma çıkarmak olarak yorumlanmaması lazım. Burada insanların hayatı söz konusu ve mahallelerde e, depremin vurduğu yerlerden gelen e, beyanlarda deniyor ki sağ kurtulanlar da soğuktan ölebilir. Ve bununla ilgili yapılabilecek çok şeyler olduğu söyleniyor aslında. Çok acil ve seri bir şekilde. Ee, ve mesela Demokrat Parti Başkan Yardımcılarından Faik Tunay'ın bir teklifi var. Ülke genelindeki kayıtlı karavanlar derhal o bölgeye gönderilsin ve depremzedelerin barınmalarına tahsis edilsin. Bu noktada nasıl bir adım atıldı, atıldı, atıldı mı onu da bilmiyoruz. Ama görünen o ki bir hantallık söz konusu ve öbür taraftan bir bakan diyor ki AFAD dışındaki yardımlara müsaade etmeyeceğiz. Cumhurbaşkanı yardımcısı da diyor ki Maraş, Adıyaman ve Hatay'a kontrol dışı araç girişini engelledik. Şimdi evet bir izdiham olmuş olabilir ama bunun daha farklı bir şekilde düzenlenmesi mümkünken böyle yapılması gereken işin gereğine uygun bir takım çalışmaların bir taraftan yapılmazken yapması gerekenler tarafından, diğer taraftan halkın yardım seferberliklerinin de tek kanaldan bir sınırlamaya tabi tutulması yirmi sekiz Şubat günlerini hatırlatıyor, on yedi Ağustos günlerini hatırlatıyor ve bu noktada bir milim dahi mesafe alamadığımızın bir işareti olarak yorumlanması gereken bir tablo oluşuyor.
Evet, yani aciliyet arz eden konular belli. İnsanlarımızın e, enkazdan çıkarılması noktasındaki altın değerinde saatler maalesef birçok yerde heba edilmiş durumda ve depremden sağ kurtulanların da hayatlarına devam edebilmeleri için gerekli asgari şartların hazırlanması noktasında da çok ciddi gecikmeler var. Temennimiz bu halin devam etmemesi ve bir an evvel gerekenlerin yapılması ve insanlarımızın bu, bu şartlardan kurtarılıp hayatlarını devam ettirebilecekleri bir ortama kavuşturulmaları bir an önce diyerek yayınımızı şimdilik tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.